Yeni videomuzdan herkese merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi karşınızda Facecam'de bulunmaktayım. Ama abartısız söylüyorum. Bak tam bir saniye, bir saate bakmayın. 16.34. Bakın ben bu bilgisayarın başına oturduğumda saat 12.30 mu o civarda bir şeydi. Facecam'i ayarladım. Facecam'de video olsun dedim. Onu ayarladık. Bu sefer Facecam'in sesi, kameranın sesi o araya girdi işte. Mikrofon bozuldu. Onu ayarladım arkadaşlar. Yani şurada 30 saniye bir şey anlatacağım. Kesinlikle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Onu ayarladım. Ondan sonra bilgisayar tablet modunu almaya çalıştım. Tablet modunu bilmiyordum, hani sıfırdım bu işte. Hani 10 dakika video çekeyim diye 4,5 saattir uğraşıyorum. Tablet modunu almaya çalıştım. YouTube'dan araştır, et, gir. Onu yaptım. Mikrofon cızırtı verdi. Cızırtı yok etme. OBS ayarları, şunlar bunlar. Sonra baktım benim arka plan sıkıntı, balkona bakıyordu. Odada bilgisayarın yerini değiştirdim. Duvarı arkama aldım, değiştirdim. 4,5 saattir şu 10 dakikalık video için uğraşıyorum. Ha bundan sonraki videolar için de geçerli olacak ama gerçekten ama şu video için uğraştım 4,5 saattir. Neyse, bu kadar emek verdik, artık bir like atmanız bizi onur eder arkadaşlar. Videomuzun konusuna gelince tabii ki de bildiğiniz üzere arkadaşlar, kameraya daha alışamadım, kusura bakmayın. Size bakmam gerekiyor konuşurken. Bildiğiniz üzere bundan 2-3 gün önce neydi herhalde bir patlama yaptık. Honguç, Erse, harika, bunları düşürdük. Onun dışında toplama etkinliğimiz var. Toplama etkinliğimizde de basacak olduğumuz itemler var. İtemler işte o topladıklarımız. 3051 tane toplamayı buradan gönderme yapacağız. Buradan gelenleri basacağız. Buraya kullanacağız. Ondan sonra topladığımız tüyler, kanatlar vesaire bunlar var. Yani hesabımızı bu videoda arkadaşlar şahlandıracağız. Eğer bu videoyu gerçekten böyle çok tok, çıplak bir sesle dinliyorsanız, böyle net bir sesle, emin olun bu site için 2 saat uğraştım. Belki 5 dakikalık bir işi vardı ama ben bilmiyordum. 2 saat uğraştım. Onu yaptım. Görüntü güzel çıksın, çıksın diye verdiğim o emeğin haddi hesabı yok. Çok uğraştım gerçekten bayağı bir ama işte yapmak zorundayız bunları. Şimdi hemen toplamaya geliyoruz arkadaşlar. Şuradan hemen basalım. Bereket dolu. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok yabancılık çekiyorum şu anda. İlk defa Facecam'de bir kayıt alıyorum. Ve sürekli kameraya konuşman gerekiyor. Gerçekten bu hani yapıyorlar ya adamlar. Alışınca bir şey olmuyor gerçi de başlangıçta çok zor bir iş. Çünkü burada bir salak gibi kameraya karşı konuşuyorsun sadece. Seni dinleyen birisi yok. Hani biraz zor bir iş gerçekten. Şuradan bir görüp çakalım hemen. Kaç tane göndermişiz? 202. Buraya 3 tane hepsini şimdi basıyoruz arkadaşlar. Eşya kutuları vesaire buradan ne alırsak. Anahtarlarda da avı patlatacağız geldiği zaman. Avın da içinden geçeceğiz.
Avda da bir şey düşürsek ne mutlu bize. Aslında dünkü kanata bir oynayasımız vardı ama nasip olmadı bazı aksiliklerden dolayı. Bu videodan önce arkadaşlar ortaklarıma selam gönderiyorum. Çünkü onlar daha çok emek veriyor benden. Çok uğraşıyorlar. Hani adamlar gerçekten, hani ben de girip çıkıyorum da ama gerçekten böyle işte toplama moplamada konusunda çok yardımcı oluyorlar. Hemen hemen hepsini hazırlayıp adamlar dedi kanka sen gir videoyu çek dediler yani. Ben gerçekten bu konuda mahcup oldum. Teşekkür ediyorum kanka size. Oğlum şunları hızlı basalım lan. Bunlar yoksa 20 dakikada bitmeyecek. Şuna baksana abi, 3K 51 tane bas bas bitmiyor. Şimdi buradan kaç tane anahtar alırsam alayım arkadaşlar, hepsini ava gömçüreceğim. İnşallah gelirse. Ben de senin diğer toplamada görürüm seni. Şahin'le <coughs> dur dur bana 300 tane ver, ben diğer toplamada görürüm seni. Şahin yok benim bu. Kanka yani videodayım şu anda. Videodan önce söylemiş olsaydın Şahin verecekse versin, bir şey diyemezdim ama benim diyebileceğim bir şey yok. 2.5K var. Aha. Ay şunu verdi, bak bak bak. Tam bunun bineğini bir alsak var ya, bizde o şans yok birader ya. Bunun bineğini bir alsaydık efsane olurdu ha. 787 yapıştır. 3050 tane. Daha buradan neler verir neler, uçururuz burayı. Şunları kaçta veriyordu ya? Herhalde hepsini vermiştir. En babası kaçtaydı bunun? Görenler 1500, 1652. Ha, 1652'ye kadar hepsini vermiş oluyormuş zaten. Biz de buradan 1652 hayli hayli görürüz zaten bu. İlk defa bir toplam etkinliğinde 3K basıyorum. Bayağı bir yan hesap olunca böyle oluyormuş gerçekten. Yan hesabın önemini gerçekten ben bu şeyde anladım. Bu hesapta anladım. Ki uzun zamandır da birçok hesap açtım. Hesap verdiler, girdim. Hani Mami de verdi. Kanka selam olsun sana da. O da verdi. Onun hesabını da girdim ama hiç zevk almadım. İlk defa gerçekten bir hesaptan zevk alarak oynuyorum yani. O yüzden <clears throat> buradan ortilerime teşekkür ediyorum. Şimdi gördüm ben de, aradım da çıkar mı? Evet arkadaşlar, Pasha Fencer'ın AppGallery, Huawei'nin AppGallery uygulamasının kampanyası hala devam ediyor. 15 Haziran'da kampanyanın son günü. Her videoda bahsediyorum. Bu videoda bahsetmek istedim arkadaşlar. AppGallery'den Pasha Fencer'ı indirip oyun oynamaya başladığınız zaman da gerçekten bu konuda çok şanslı oluyorsunuz. Ha, bazıları için belki sonradan geliş şansı olmuyor ama sıfırdan başlayanlar için veya hesabını satıp yeni serverda başlayacak olanlar için tekrardan söylüyorum. Huawei AppGallery gerçekten arkadaşlar büyük bir fırsat. AppGallery'e girip Pasha Fencer'ı indirdiğiniz zaman bu fırsatların, kampanyaların hepsinden faydalanabiliyorsunuz.
<coughs> Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hani harcama yaptıkça zaten kazanıyorsunuz AppGallery'de. Onun haricinde böyle kampanyalar geliyor. Örnek veriyorum, bu yeni kampanyasında 15 Haziran'a kadar devam eden bu yeni kampanyasında arkadaşlar kılıç toplama etkinliği var. Burada kılıç nasıl kazanabilirim diyor. Oyuncu satın alımlar yaparak kılıç toplamayı Huawei puan ile değiştirin diyor. Örnek veriyorum, 1200 lira harcadım, 1203 kılıç kazandım. Maksimum diyorum. Veya 110 lira harcadın, 110 kılıç kazandın ya. Bu kılıçları arkadaşlar burada size gösterdiği şekilde karşılıkları değiştiriyorsunuz. Bak örnek veriyorum, burada ne diyor? 250 kılıç verip 23 TL'lik indirim kuponu alıyorsun. İşte onun altında 550 kılıç verip 60 TL'lik indirim kuponu alıyorsun. Bu şekilde hem harcama yaptıkça uyguna geliyor. Çünkü şeye göre, Play Store'a göre daha uyguna satıyor. Kur bazından çok düşüğe satıyor. Hem de harcadıkça kazandırıyor arkadaşlar bu sistem. Burada dikkat etmeniz tek gereken olay, Huawei puan ya da indirim kuponları yapılan ve birleştirilen satın alımlar maalesef kılıç alınma hakkı kazandırmaz diyor. Yani arkadaşlar şu 60 liralık buradan gelip kılıç aldınız ya, kılıçla kod aldınız ya, bu kodla alışveriş yaptığınız zaman size bu kılıç kazandırmıyor tekrar. Veya bir yerden aldığınız indirim kodları size tekrardan kılıç kazandırmıyor arkadaşlar. Huawei AppGallery çok güzel bir ayrıcalık, tavsiye ediyorum herkese. Discord linkini ve sitenin linkini, etkinliğin linkini açıklamaya bırakıyorum. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Kanka görüyorsan eğer ben anlamıyorum. Ben bir şey diyemem. Onun bana yazması lazım ki ayırayım. Bakıyorum şu an yazmamış. Şuradan yazayım. Evet. Şuradan yazacağım şimdi. Hatta yazmayıp ses göndereyim. Şahin kanka videodayım da biri 300 tane şapka istiyor. Vereyim mi? Yazsana buradan. Kanka ben tanımadığım için bir şey diyemiyorum. Videoya tecavüz ettik şu anda ama kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen serice basıyoruz. Aslında video arasında böyle şeylere bakmıyorum da ayıp olmasın arkadaşıdır diye bakma. Daha sonra lan görmedi mi niye eklemiyorsun bizi demesinler diye. Şunları bas artık abi bir. Bir şey söyleyeyim mi? Ama dur lan. Şu 300 tane ayıralım da. Eğer oradan cevap verirse Şahin görür de adama verelim. Koy. E böyle de hepsini koyuyor. Nereye gittin lan? Eğer Şahin görür de cevap verirse ben bitirmeden. Neyse yapıştır ki devam ki. Şahin'den cevap yok ki. Kanka kusura bakma. Keşke önce söyleseydin Şahin'e. 2117, 2127, 2147, 2003K yakın basacağız.
Zaten burada toplam etkinliğinde hemen hemen şeylerin hepsini aldık. O baba hani ana etkinlikte verdikleri yok mu işte şunlar 1020'ye kadar hepsini aldık. Şu an sadece av anahtarına çalışıyoruz. Bir de bağlı elmasa. Bayağı da iyi kasmışız yalnız ha. Hadi oğlum lan. Bunu birader nasıl basacağız bunu? Bunu topla topla bitmiyor. Daha binekleri falan basacağız. Haydi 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 haydi. Yapıştır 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 yapıştır. Şu an var ya combo yapıyorum. Mouse kırılacak. Kanka buraya kadar izlediysen sen de bir like atmayı unutma lütfen. Söyledim bilmiyorum ama kanala da abone olun. Bakın arkadaşlar artık gerçekten her hafta her ay içerisinde bir sürü videolarımız, bir sürü şeylerimiz olacak. Çok güzel şeylerle karşınızda olacağız. Siz de lütfen bir kaç tane? 336 tane ama av yok be. Tüh. Av olsa iyiydi. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan geldiğimizde arkadaşlar. Neyse buraları hızlandırırım belki montajda biraz. Çünkü çok lagaloga yaptık. Gücümüz arkadaşlar gözüküyor. 4 milyon 277 milyon. Şimdi şuradan geldiğimizde kullan diyoruz. Erse'mize basıyoruz ve Erse artık bize hayırlı olsun. Bayağı da bir güç verdi. Pranga'dan şuradan etkinleştirelim. Onun dışında yakıcıyı yükseltiyoruz. Yüksel kardeşim. Buradan da verdi. Güzel. Harika. Bunu da etkinleştiriyoruz. Harikamız da geldi. Bir video içine neler sığdırabilirsiniz ki demeyin işte anlamı bu. Bunu niye kullanamıyoruz biz? He tamam. Bir an şey sandım. Bu arada bildirim çıkmayınca. Bunu da etkinleştirdik. Bunu da yükseltelim buradan, çakalım güzelce. 3 tanemizi etkinleştirdik. Toplamadan gelen av anahtarlarını aslında basmayı düşünüyordum ama av şu an patlayacak bir durumda değil. Büyük ihtimalle onları bekleteceğiz arkadaşlar. Onu artık bir sonraki kanat manat gelirse kanat falan basarken yanında şunları da gömçürelim şuraya. Avları da çatlatırız gibi geliyor. Onun dışında toplamadan aldığımız hayvanımız 3 başlı it. 3 başlı itimizi de bastık buraya güzelce. Şunları da yükseltelim. Kasabildiğimiz kadar güç kasacağız yani anlayacağınız arkadaşlar. Bu videomuz amaç buradan dolduracağız güçleri sonuna kadar. Hadi be birazcık hızlı git. Hadi doldur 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 doldur. Şu facecam'ı yalnız çabuk alıştım ben ha. Ne bileyim hani şu an göz teması kuruyor mu bilmiyorum ama bir şey konuştukça kameraya bakmaya gözlerim alıştı gerçekten. Binekte şunları da bas. Buradan çekelim. Mühürde ne var? Ne istiyor bizden bu? Şunları da basıyoruz. İnşallah videoda bir sıkıntı çıkmaz. Böyle videoyu çekiyorum ya hiç bakamıyorum ya. Korkuyorum lan acaba bir sıkıntı çıkacak mı falan. Şahin hala yazacak. Video bitti. Kanka. Adamla kavgaya ikisi dedin artık. Ben karışmıyorum. Basacağımız bir şeylerimiz kaldı mı? Eşya kutularımız falan var. Aslında bunları pek... Bunları ne yapalım biliyor musun? Bunları buraya... Burada eşya kutumuz var mı?
Ha, yokmuş. Aslında eşya kutularını biriktirip basalım diyecektim de. Zaten biriktirmemiş eşya kutusu. 336 tane av anahtarımız var. Av anahtarımız dursun. Şuradan adım adım yükseli bas. Bunu bastık. Onun dışında eşyaları dursun ya. Bu eşyaları biriktirelim bence. Toplu basalım eşyaları. Ay sonundaki etkinlik bak şunlar falan. Ay sonunda topladıklarımızla beraber. Bunları falan koymuş ama Şahin bilmiyorum ki kanka, basalım mı hepsini ya? Bence basmayalım bunları. Ay sonunda toplu olarak basalım kastıktan sonra. Bu videoda bu kadar basmamız bence yeterli zaten. Gelen kanatları falan bastık. Şuna bak. Bebeğim gibi. Şu kanada baksana ya. Şuraya bir de harikayı çekelim. Harikacığım neredesin? Kanka bas diye mi koydum bilmiyorum bunları ama bunları basmayacağım. Ağzına tükürdüm. Şunu da yükselt. Yükselt, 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 yükselt. Sen dur. Süslen. Lan oğlum biz bunları basmayacağız dedik. Şimdi niye bunlar benim önüme gelip gelip duruyor ya? Nerede kutsal ruh? Ha? Basmayacağım onları. Öfkelendim. Tamam, bunu kuşanmışız zaten. Bakayım. İşte bu. Erse ile ikisi ne kadar yakışmadı mı şöyle çiçek gibi. Evet. Bu videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Face to face yaptık. Ne face to face oluyor herhalde. Webcam yaptık. Bundan sonra webcam olacak. Alıştım zaten, ilk videodan kolay oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O güzel yorumlarınızı, güzel görüşlerinizi de videonun altındaki yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar az önce videonun kaydını alamadık çünkü av dolu değildi, boştu. Av dolduktan sonra, yani videodan sonra av denedik. Avı bir deneyelim dedik ama gerçekten böyle bir şans yok. Bunu videoya eklemezsem olmazdı. Şu anda gördüğünüz gibi eski iz çarpışma ve en iyi silah ateşi avdan aldık arkadaşlar. Patlattık. Oradan gelen puanla da puan bozdurduk. Şuradan bir tane mor kutsamayı çaktık. Ve bastığımız, yani RS harikadan aldığımız SG kadar az önce arkadaşlar bastıklarımızdan aynı oranda SG'yi aldık. Burası gördüğünüz gibi ikisi 3 yıldız kırmızı oldular. İkisini yükselttik. Ve aynı zamanda en iyi silah ateş. Nerede benim canım? Şuradan geç, geç. Alevliyi de geç. En iyi silah ateş de bizim artık hesabımızın bir üyesi oldu. Bunu paylaşmak istedim. Videoyu yükledim, geri sildim sırf bunu eklemek için. Bu yani arkadaşlar. Bunu söylemek istemiştim. Bu kadar.